AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bugün genişletilmiş il başkanları toplantısında gaz ayarını biraz fazla kaçırmış. AK Parti teşkilatlarındaki yılgınlık, bezginlik ve umutsuzluğu gidermek için yememiş, içmemiş, troll aklına ve troll organizasyonuna teslim olan bir kafayla da teşkilatları zindeleştirmek için CHP'ye adeta saldırmış, hakaretler yağdırmış. Önce Erdoğan'a şunu tekrar söyleyeyim. Bu troll aklına ve troll organizasyonuna fazla kapılma. Mahcup olursun. Ve AK Parti'nin Sayın Genel Başkanımızın bütçenin ilk günü yaptığı konuşmadan etkilendiğini biliyorduk. Bu konuşmayla birlikte toplumun bütün kesimlerinde toplumun AK Parti'nin 18 yıllık AK Parti iktidarlarının yanlış, hesapsız, kitapsız, izansız, mantıksız, beceriksiz, bilgisiz, basiretsiz uygulamalarıyla 83 milyonun yüzleştiğini gördük, fark ettik. Erdoğan da fark etmiş. Ve şöyle bir söz etmiş. CHP'de taciz ve tecavüz sözde furyasından bahsetmiş ve bu iddiaları araştırıp hakikatlerin ortaya çıkması konusunda en küçük bir adım atmıyorlar demiş. Yalan söylediğine alışkınım ama bu yalanın kuyruklusu. Önce hem Erdoğan hem Türkiye şunu bilsin ki olayın duyulmasından 4 gün sonra ilgilinin partiden ihracı kesinleşmiştir. İhraç talebi değil, ihraç işlemi kesinleşmiştir. Ve aynı şekilde olayın partiye intikalinden sonra en kısa sürede aynı gün içinde adli makamlarla da gerekli temas yapılmıştır. Şikayet geldiği anda mağdurun ikinci bir mağduriyet yaşamaması istenmiş, olay kamuoyuna duyurulmadan gerek siyasi süreci gerek adli süreci olabilecek en kısa sürede gerçekleşmiştir. O kadar ki il başkanımız 28 Kasım'da bu olaydan haberdar olmuştur. 1 Aralık itibarıyla zanlı CHP ile ilişkisi kesilmiştir. Resmi olarak kesilmiştir. Ancak biz üstümüze düşeni yaptık. Yapmaya da devam ederiz. Kim CHP'de böyle bir edepsizlik, ahlaksızlık görür, bilir, duyar, söylemezse namerttir. Hesabını sormayan da namerttir.
Ancak ben de şimdi Erdoğan'a soruyorum. Bırak tacizi, istismarı, tecavüze maruz kalmış bir insan için, insandan da geçtim, bir çocuk için, tecavüze maruz kalmış bir çocuk için senin bakanın bir kere olmuş. Bunun için kurumu karalamak gerekmez. Ne var bunda diyebildi Erdoğan, sen ne yaptın? Önce çık millete, taciz demiyorum, istismar demiyorum, çocuğa tecavüzden bahsediyorum. Ne yaptın sen o bakanla çalışmaya devam ettin. Bir şey daha hatırlatayım Erdoğan'a. Gece yarısı, gece yarısı çocuklara cinsel istismar suçlarına af önergesi verenlerin partide yetkilerini ve gücünü arttırdın. Sen arttırdın. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu konularda herkes hesap sorabilir. Ama sen soramazsın. Sen önce bir aynaya bakacaksın. Bu konuda daha fazla laf etmek istemiyorum. Şunun için de etmek istemiyorum. Bu konular üzücü, üzüntülü konular. Üzücü, acı verici konular. Bunun suistimali olmaz. Bu siyasete bulaştırılmaz. Bulaştırmak istersen sen altında kalırsın. Cumhuriyet Halk Partisi'ni vuramayacağın belki de tek konu bu konudur. Ve bugün beyefendi tabii il başkanlarına gaz vermek zorunda. Bu CHP yatırımlara karşı, Katar yatırımlarına karşı Amerikalı, İngiliz, Fransız olunca ses çıkarmıyorlar. Pes denir buna bence. Katarlı olunca alçakça saldırıyorlar demiş. Sayın Genel Başkanımız, Londra tefecilerine Türkiye'yi mahkum ettiniz diye aylardır dilinde tüy bitti. Ben şimdi soruyorum Erdoğan'a. Londra tefecileri Katarlı mı? Bizim meselemiz Katarlı, İngiliz, Amerikalı değil, Müslüman, gayrimüslim değil. Bizim meselemiz Türkiye'nin peşkeş çekilmesi. Ve gene Sayın Genel Başkanımızın aylardır dilinde tüy bitiyor. Bitti. Türkiye ile başka ülkeler arasında, Türkiye ile kendi vatandaşları arasında yapılan anlaşmalarda uyuşmazlık halinde yetkili mahkeme olarak Londra mahkemelerinin gönderilmesine isyan ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Londra mahkemesi Katar'da mı? İnandırıcı ol bari. Kendi il başkanlarına bari gerçekleri söyle. Gerekirse basına kapalı yap, gerçekleri söyle. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni Katar düşmanı, İslam düşmanı diye vurmaya kalkarsan, Sen bu iş bumerang gibi gelir senin kafana toslar. Biz tekrar altını çiziyorum. Katar'la ticarete değil, Türkiye'nin Katar'a peşkeşine isyan ediyoruz. Ve ben bunların niye olduğunu biliyorum. Erdoğan'ın bugün gaz pedalının niye boşaldığını biliyorum. Çünkü tank paletin mahcubiyeti var. Türkiye-Katar ilişkisi, Türkiye Cumhuriyeti Katar Emirliği ilişkisi değil. Türkiye-Katar ilişkisi Recep Tayyip Erdoğan ile Şeyh Temim bin Hamad Sani arasındaki özel hukuk ilişkisidir. Ve bunun gizemleri vardır. Bunun içindeki, bu ilişki içindeki gizemi örtmenin ve Türk tank palet mahcubiyeti ile Erdoğan bugün aklı sıra CHP'ye çamur atmıştır. Attığı çamur eline bulaşıp kalmıştır. Ülkenin gerçek sorunu da şudur. Dün Samsun Canik'te iş aş diye kendini köprüye asan ve canına kıyan vatandaştır Türkiye'nin sorunu. Ve bunun sorumlusu 18 yıllık Erdoğan hükümetlerinin yanlış ekonomik politikalarıdır. Ve maalesef üzülerek söylüyorum. Bir insanın canı üzerinden siyaset yapmak hiç yapılmayacak bir iş. Erdoğan'dan önce ekonomik kriz olduğu zaman insanlar başbakanlığa yazar kasa attı, doğru. Erdoğan da bunu eleştirdi, doğru ve haklıydı. Ama şimdi açlıktan, işsizlikten insanlar kendilerini köprülerde asarak canına kıyıyor. İşte Erdoğan'ın 18 yıllık iktidarında Türkiye'nin geldiği nokta budur. Kamuoyuna saygıyla arz ediyoruz efendim. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Sizi yorduk, özür dileriz.